Olasılıkla alakalı güzel bir soru çözüyoruz. En az en fazla sorularında neye dikkat etmeniz gerekiyor? Hadi gelin beraber bakalım. Bir kutuda sarı, mavi, kırmızı renkli kartlar varmış. Bu kartların üzerinde sarı renkli olanlarda 2, mavi renkli olanların üzerinde 3 ve kırmızı renkli olanların üzerinde de 5 tane nokta varmış. Bu kutudan rastgele çekilen bir kartın sarı olma olasılığını ve kırmızı olma olasılığını bize vermiş. Kutudan çekilen kartlarda dikkat ederseniz olasılık hesabı yaparken paydaya biz toplam kartların sayısını yazmamız gerekiyor. Ama birinde 2 var, birinde 7 var. Yani bana diyor ki bunları eşitle kardeşim diyor. Eşitleyelim o zaman. 14 ile eşitlemek için 7 ile genişlettiğimiz zaman 7 bölü 14, 2 ile genişlettiğimiz zaman 4 bölü 14. Dolayısıyla arkadaşlar 7 ve 4 topladığımızda 11 yapar. 14 bölü 14'ten çıkarttığımız zaman 3 bölü 14'te mavi kartlara kalandır. Bu ne anlama geliyor? 3 tane mavi vardır, 7 tane sarı vardır ve 4 tane de kırmızı vardır anlamına gelir. Toplam neyi soruyor bana? Noktaların sayısının en az olduğunu soruyor. En az bu kadar olabilir. Çünkü paydalarımızın eşitlendiği sayı 14. Bunun katları da olabilir. O zaman nokta sayısını kart sayısıyla çarpalım. 7 çarpı 2'den 14 nokta burada var. 3 çarpı 3'ten 9 tane nokta burada var. 4 çarpı 5'ten 20 tane nokta burada var. Bunların hepsini topladığımız zaman da 20, 14 daha 34, 9 daha 43 tane nokta vardır diyebiliriz. Bu ve benzeri soru çözümleri için takipte kalmayı unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Kendinize iyi bakın.